Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim dört Ağustos kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, hazneli süzgeç, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Rakle'den ikili cam ayaklı renkli meşrubat bardağı, iki yüz seksen cc, yetmiş beş lira. Kaşıklık, yirmi bir virgül elli Türk Lirası. House Pratik elektronik su pompası, yetmiş dokuz lira. Hobby Life kapaklı leğen, on litre, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Rakle renkli su bardağı, üç yüz otuz cc, doksan dokuz lira. Manuel su pompası, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Okyanus Home Limon Press, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Rakle üçlü cam desenli su bardağı, iki yüz doksan cc, elli dokuz lira. Çok amaçlı bıçak çeşitleri, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Desenli ketçap, mayonez şişesi, altı yüz altmış cc, her bir ürün, on bir virgül elli Türk Lirası. Glass Innav altılı cam kupa, yüz seksen cc, yetmiş beş lira. Kukla verişte, makarna makinesi, beş yüz doksan dokuz lira. Alpina üçlü bıçak seti, yüz doksan dokuz lira. Bonera karnıyarık tenceresi, yirmi iki santimetre, yüz elli dokuz lira. Quick Dicer pratik ipli doğrayıcı, üç bıçaklı, yüz yirmi dokuz lira. Alpina fincan, doksan mililitre, dörtlü, yüz yirmi dokuz lira. Glass Innav altılı cam çerezlik seti, yüz on dokuz lira. Okyanus Home poşet klipsi, on bir lira. Glass Innav üçlü cam dondurma tatlı kasesi, iki yüz elli cc, elli dokuz lira. Kolorina meyvelik, otuz santimetre, doksan dokuz lira. Paşabahçe pipetli kavanoz, dört yüz elli cc, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Kolorina cam meyvelik, yirmi bir santimetre, altmış dokuz lira. Chefs desenli kavanoz kapağı, bir virgül yirmi beş Türk Lirası. Paşabahçe kavanoz çeşitleri, beş litre, altmış dokuz lira. Paşabahçe kavanoz çeşitleri, üç litre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Borcam kırmızı kapaklı borcam, bin kırk cc, altmış beş lira. Paşabahçe süzgeç, on yedi santimetre, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Hobby Life salata kurutucusu, yetmiş dokuz lira. Dolma kapağı, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Hobby Life soğan, patates saklama kabı, on iki litre, altmış dokuz lira. Efor üzüm sirkesi, iki litre, yirmi iki virgül elli Türk Lirası.
Tuzsan iri salamura tuz, üç kilogram, on dört virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe kapaksız kavanozlar, bin cc, sekiz virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe kapaksız kavanozlar, altı yüz altmış cc, yedi virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe kapaksız kavanozlar, dört yüz yirmi beş cc, altı virgül elli Türk Lirası. Molinella sofra bezi, yüz altmışa yüz altmış santimetre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Erkek spor ayakkabı, kırk iki kırk üç numara, yüz otuz dokuz lira. Kasilli erkek atlet şort takım, large ve X large beden, yüz otuz dokuz lira. R K S X S yirmi beş kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet, on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Casilli kadın ip askılı şortlu takım, X large ve iki X large beden, yüz yirmi beş lira. Kasilli ip askılı şortlu takım, medium ve large beden, doksan dokuz lira. Cüzdan, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Kadın spor ayakkabı, otuz yedi otuz sekiz numara, yüz otuz dokuz lira. L G elli inç Ultra H D Smart Televizyon, on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Nordmende kırk iki inç Full H D Android Televizyon, beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Erkek şort, small'dan X large bedene kadar, elli dokuz lira. V Birleşmiş Milletler sekiz Pro kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektrikli bisiklet M J bir, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kumtel vakum makinesi, yüz yirmi beş watt, beş yüz doksan dokuz lira. Fakir şarjlı iki in bir Inovaktik süpürge, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fakir robot süpürge, dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Ditsu üç çekmeceli derin dondurucu, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lüel X X Large yedi buçuk litre Fast Fryer, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Ditsu dijital mikrodalga fırın, yedi yüz watt, bin beş yüz doksan dokuz lira. Arnica blender seti, bin iki yüz watt, sekiz yüz doksan dokuz lira. yirmi yedi virgül beş jant yirmi bir vites dağ bisikleti, iki bin yüz doksan dokuz lira. M G S Luna ve oyuncak at, yüz doksan dokuz lira. M G S Luna'nın bisikleti, altmış dokuz lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Hikaye Kitapları, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Güçlü çöp kamyonu, yüz kırk dokuz lira. M G S Söktak biçerdöver, yüz yirmi dokuz lira. Nerf Elite iki nokta sıfır Slingshot, yüz on dokuz lira. Yükselen Zeka Fenerli Kitap, yüz yirmi dokuz lira. Güçlü Parmak Basketbol Oyunu, yüz on dokuz lira. M G S Söktak Traktör, yüz yirmi dokuz lira. Hotels ikili araba, altmış dokuz lira. M G S ikili inşaat seti, altmış beş lira. M G S oyuncak makyaj çantası, elli dokuz lira. bim dört Ağustos kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.